Evet, mevsiminde e, sirkeli suda beklettiğimiz, yıkadığımız, iyice kuruttuğumuz incirlerimizi halka halka doğradık. Fırının kurutma sisteminde e, fanlı olarak seksen derecede e, yedi saatte kuruttuk. Bu hale geldiler. Göstereyim. Çok güzel oldular. Çok lezzetli oldular maşallah. Bol probiyotikli, vitamin değeri yüksek incir kurularımız hazır. Bu üründe bu kadar. Hiçbir ek e, takviye yok. Şeker takviyesi yok. Herhangi bir işlem yok. Sadece bu şekilde kuruttum. Ürünümü beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.